One place, BlockTube dot T V.
Öğleden sonra ritmi hızlanırken kripto tarafında da dikkat çekici bir beklenti oluşmuş durumda. Coin bültenindeki habere göre Bitcoin ve Ethereum cephesinde yaklaşık yirmi yedi milyar dolar büyüklüğünde kurumsal kaynaklı bir veri akışı piyasaya yaklaşmış durumda. Bu kadar yüksek hacimli pozisyonların aynı döneme denk gelmesi, fiyatlarda sert ama yönü net olmayan bir hareket, yani yapısal bir sıkışma ihtimalini güçlendiriyor. Özellikle Bitcoin'in doksan bin dolar bandındaki dengesi ve Ethereum'un ana destek seviyeleri kısa vadede volatiliteyi daha da artırabilir. Bu tür dönemler genelde piyasanın kararsız değil, tam tersine büyük bir kararın eşiğinde olduğunu gösterir. Kurumsal para beklemede dururken bireysel yatırımcı tarafında psikoloji daha belirleyici hale geliyor. Panik mi, sabır mı? İşte farkı yaratan tam olarak bu. Sence bu tarz büyük veri ve pozisyon dönemlerinde kenarda beklemek mi daha mantıklı, yoksa dalga gelmeden pozisyon almak mı? BlockTube nokta T V'de ritmi hiç düşürmüyoruz. Şimdi bu piyasa gerginliğini biraz dans pistine bırakalım. Sırada tempoyu yukarı çeken bir parça var. Sesini aç.
Hit play.